Merhaba gençler. Bugün Hapek Liman karşınızda Sultan Süleyman.
Ya dede sen nereden çıktın? Hangi rüzgar attı seni ya?
Berhudar ol.
Gel otur otur gel.
Kardeşlik. Bu Arif'in dedesi de Arif gibi şiir okur. Bunlar ailece çatlak herhalde ha?
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk arkadaş. Arif, bu senin telefonda deyiverdiğin o çok cimri patron değil mi?
Arif benim hakkımda cimri mi dendi canım?
Ee, yok Nuri babacığım, olur mu öyle şey? <laughs>
İnşallah öyledir. Yoksa...
Evet Süleyman dedeciğim buyur. İstanbul'a gelmişken Ali Şemal'in meşhur çayından içmezsen olmaz.
Lan bu ne bu? Delinin doğurdu. İmamın abdest suyu gibi. Bak bakayım insan içer mi bunu? Çabuk değiştir yoksa başından aşağı dökerim ha.
ee, dedeciğim hangi rüzgar attı seni böyle buraya ya? Sen gelmezdin kolay kolay. Yoksa yine siz nenemle kavga mı ettiniz?
Kavga etsek yine iyi. Harp ettik harp. Evi başıma yıktı. Ama huruc ettim. Yardım kuşatmayı, attım kendimi dışarı. Aha burada İstanbul'dayım. Bak kararımı verdim. Artık o senin nineni boşayacağım.
Boşa tabii dede ya, boşa. Bunca geçmiş yıllar boşa, sen de neyi boşa? Ee, bana bak, burada bir sürü izdivaç programları var. Biz sana ne güzel hatunlar, ne güzel kadınlar, ne güzel kızlar buluruz, hiç merak etme.
Sen ki o dedeni götür o izdivaç mı kaldıraç mı nedir o programlara? Bana bak senin kafanı kırarım tamam mı?
Yani be Süleyman dede.
Senin de canın çekti galiba sana da şöyle bir değdir vereceğim.
Değdir, değdir dede, değdir. <laughs>
Ya dedeciğim ya bir kavga ettiniz diye yani kırk yıllık eşinden boşanacağım mı şimdi? Saçmalama, ben barıştırırım sizi.
İstemem ben o nursuz karıyla barışmak. Zaten gamburu çıkmış, dişleri dökülmüş, bana bir faydası yok. Ben civan gibi adamım. Bana çıtır, güzel genç karı lazım, genç genç çıtır.
Dede vallahi kudurmuşsun sen ya.
Sus! Dedene ne biçim konuşuyorsun sen? Seni böyle mi terbiye ettik? Bana bak, gençler, buralarda karılar kızlar yok mu? Hani böyle gece kulüpleri vardı, bir yana söne, yana söne, Leon mu, Leon mu, Neon mu? Hani bir şeyler oluyordu. Gidelim oralara sabaha kadar bir eğlenelim şöyle. <laughs>
Vallahi dede ben seni gezdiririm, eğlendiririm ama şimdi sende para yoktur. Sen bütün hesabı bana kakalarsın. <laughs>
Nah, bunlar nedir? Nedir bunlar? Dedemin pasaklıdır mı? He? Tarlaları, ürünleri satmışsın. Buralarda genç karılarla, kızlarla yiyiverelim bunları. <laughs>
Dedeciğim sen hiç merak etme. Ee, biz seninle beraber İstanbul'un altını üstüne getiririz. Var ya ben sana ne çıtırlar, ne cıvırlar, ne cıvıl cıvıllar bulurum. Günümüzü gün ederiz dedeciğim. <laughs>
Bana bak, ben sana güvenmiyorum, ben de geleceğim sizinle.
Nereye geliyorsun sen lan Arif'im tarifim? Sen bu akşam İpek'in yemeğine davetli değil misin oğlum?
Ha, o da var.
O zaman bir restoranta gidin, bir yemek yiyin, ondan sonra da evlere, tamam mı? Gitmeyin başka bir yere ya.
E, tamam merak etme, biz dedeyle beraber gideriz. E, bir restoranta otururuz. Önce bir mercimek çorbası, peşinden acılı Adana, üstünde birer künefe yeriz. Manyak mısın nesin?
Dur, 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 sonra, sonra, sonra.
Bana bak lan, senin bu deden bayağı uyanıkmış ha. Dedeciğim, dedeciğim, canım dedeciğim. <laughs>
Oo, Ramazan abi de geçti bu be.
<laughs> Kulakları çınlasın. Çok özledim ya.
Bir anda be.
Nasıl Süleyman dede? Seni getirdim mekanı beğendin mi? E, kızları beğendin mi? Nasıl, eğleniyor musun bari?
Lan senin gözün kaşın ayrı oynamasından belliydi bu taraklarda bezin oldu. En güzel karılara getirivermişsin beni. Helal olsun sana.
<laughs> Sağ ol Süleyman dede. Oynayın kız. <laughs> Aa bu Süleyman dede bak, yanar döner meyvamız da geldi böyle alevli alevli. Oh çok güzel oldu. Aman bana bak Süleyman dede, dikkat et de şeyin ucunu yakma, bastonun ucunu yakma yani.
Bu alevli meyveyi niye söylersin? Dünyanın parasıdır bununla. Ben kendim alevli meyve olmuşum. Kadın diye diye için için yanıyorum. Tepemden dumanlar tütüyor, görmüyor mu?
<laughs> E, Süleyman dede yani bu eğlence ortamının, gece aleminin raconu başkadır yani. E, bu ortama girdiğin zaman böyle cimrilik yapamazsın. Biraz kesenin ağzını açacaksın yani.
Bana bakıversene sen. Ben dünyanın parasını döktüm bu zamana kadar. Ne ettirip durun sen hala? Buradan bir kadın kaldıramazsak yeminle senin kafanı yarı veririm. Şuradan sözü ayarlayıversene beni.
Tamam merak etme, e, biz kaldırırız yani, bu kadınlardan birini kaldırırız. Sen yeter ki şey yap yani, paradan haber ver. Şimdi bu güzel bayanları masamıza çağıralım. Onlar burada oynarlarken sen de onlara tak. Yani para tak. Sen onlara takınca, parayı takınca onlar bizim etrafımızda zaten pervane olurlar. Ben şimdi çağırıyorum. Pişt, kızlar gelin bak, gelin kız, gel kız, gel.
Kızlar, kızlar. Süleyman kurban olsun size. Hadi hadi. Heh, heh, bu da senin. Heh. Oh.
Süleyman dede ne yapıyorsun ya? Bonkör davran değilsek sen bütün parayı bitirdin yani. Bütün hatunları mıncıkladın mıncık. Bana bak, kalbin dayanmaz ha. Burada bir kalp krizi mortu çekme.
Ben bunları ayıklamadan ölmem.
<laughs>
Ölürsem gözü açık giderim vallahi.
e, Süleyman dede bir de bana taksana yani, para taksana.
Ya senin gibi kıllı bıyıklı adamlara ben ne takacağım ya?
Bana tak aslanım, şahanım, yiğidim, bana tak, bana.
Ay sen ne işveli konuşuyorsun öyle kız?
Bana bak Süleyman dede, bu işin bir raconu var. Böyle yaparsan para biter, kızlar da yanımızdan gider. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Göstereceksin, göstereceksin, vermeyeceksin. Göstereceksin, göstereceksin, vermeyeceksin. Ne yapacakmışsın?
Göstereceğim, göstereceğim, vermeyeceğim.
Hadi uygulamaya geçelim. Bak böyle. Göstereceksin, göstereceksin, vermeyeceksin. Göstereceksin, göstereceksin, vermeyeceksin. Kız vereceksin mi, vermeyeceksin mi? Vereceksen veriver, vermeyeceksen veriver kitleye bak. Dön bakayım arkanı. Göstereceksin, göstereceksin, vermeyeceksin. Göstereceksin, göstereceksin, vermeyeceksin. Hadi bak. Oh, oh, oh. <laughs> Ya Süleyman dede yeter artık, yorulduk. Hadi otur. Şimdi kalp krizi falan geçireceksin. Sonra zortingen mortingen başıma kalacaksın. Hadi bakalım. <laughs>
Lafları bana yetiştireceğine şu dansızı bana ayarlayıversene.
Vay köfte hor, ağzında tadını biliyorsun ha. Kız Ayşegül gel bakayım sen benimle. Gel kız. <laughs> Hoppa. Bana bak ne ballısın kız. Kedi gibi dört ayağının üzerine düştün ha. <laughs> Ne olacağı var mı kız?
Ay ne oldu be?
Bu Süleyman dedem var ya, Ege bölgesindeki bütün zeytinliklerin sahibidir. Bütün zeytinyağı fabrikaları onundur. Çok zengin bir zeytinyağı fabrikatörüdür. Ne haber kız? Seni çok beğenmiş, illa da ben onu istiyorum diyor kız.
Ay gerçekten mi? Bu amca zeytinyağı fabrikasının sahibi mi?
Öyle.
Öyle mi?
Öyle miyim?
Öylesin. E bakma böyle alçak gönüllü davranıyor. Çok zengin ya. Hele gel ya. <laughs>
Ya her yerde söyleme demedim mi sana ben zeytinyağı kralı olduğumu? Ağzında bakla ıslanma yok.
Ya dede yapma gözünü seveyim. Süleyman dedem böyle mütevazı davranıyor ama bakma sen ona. Var ya Ege bölgesinin tamamı ve on iki adalar hepsi dedemin olur. Oradaki zeytinliklerin hepsi de Süleyman dedenin. Ayrıca Atina'nın bir kısmı, Selanik'in bir kısmı ve oradaki bütün zeytinlikler de ayrıca Süleyman dedemindir. Kendisi karun kadar zengindir yani. <laughs>
Ay yerim ben seni.
Kim kimi yer orası belli olmaz.
Kız gel bakayım buraya. Bana bakın e, hanımlar, beyler, burası çok sıkıcı oldu, havasız oldu. Ne dersiniz? Baş başa kalabileceğimiz bir yere gidelim mi? Ayrıca şey yapalım, siz hiç üstünüzü değiştirmeyin. Aynen böyle gelin, kaldığımız yerden devam edin.
Tamam, olur.
Yerim ben senin üzümünü. Hadi bakalım. O zaman ne? Ne? Ne?
Sen hele gel şöyle bakayım bana.
Aa bir sakin ol önce bakalım. Ay ne oluyoruz böyle ayol?
Ne oluyoruz var mı cicim ya? E, öpüyorum işte. İstersen takımın dişlerini çıkarayım. Öyle öpeyim.
Ay aman yok kalsın istemem. Bak Süleyman, ben senin bildiğin kadınlardan değilim.
Ne olacak? Bir defalık benim bildiğim kadınlardan oluver. Kurbanın olayım. Bir öpeyim.
Ay Ay Süleyman ama olmaz. Lütfen.
Hay şansıma tüküreyim. Ömrümde ilk defa İstanbul'a gelip çapkınlık yapmaya kalktım. O da namuslu kadın çıktı anasını satayım ya.
Bak Süleyman, ben hayat kadını falan değilim. Ben bir dans sanatçısıyım. Eğer benimle bir ilişki düşünüyorsan çok uzun süreli bir ilişki düşünmelisin Süleyman.
Övmek gibi olmasın ama e, ben zaten uzun ilişkileri severim. Nereden baksan benim ilişkilerim sabaha kadar süre.
<laughs> İlahi Süleyman, ha çok alemsin gerçekten. Ben uzun süreli ilişki derken evliliği kastetmiştim Süleyman. Süleyman, bir şey söyleyeceğim. Seninle aşk evliliği yapalım mı?
Abo benimle evlenivereceğin mi?
Ya, <laughs> neden olmasın? Ama önce karını boşa, sonra gel benimle evlen.
Sen o mendebur cadı karıyı boşanmış bir güzelim. Sana hemen ben bir nikah kıyı vereyim. Ama önce gel bakayım şöyle. Avans olarak bana bir öpücük ver. Hadi bakayım.
Ama Süleyman önce yanaktan öpeceksin.
Bana bak. Kız diyetisyenler haklıymış hakikaten. Meyve yemek sağlığa çok faydalıymış.
Çapkın şey seni.
Şuraya bak ha. Zımba gibi oldum. Pimim bir çekilse bomba gibi patlarım ha. Dur kız, daha karpuz keseceğim. Karpuzunu yiyeceğim.
Yürüyün bakayım, yürüyün, al bunları, al. Al. Getir onu da. Yürü, getir. Zorluk çıkarma. Getir, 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 yürü.
Yürü, zorluk çıkarma.
Yürü.
Yürü.
Bak bakayım şu odaya da bak bakayım. Gel buraya kızım, gel. Al, al bunu da al götür. Al.
Komiserim burada da var. Yürü, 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 yürü.
Al, yürü, gel. Gel, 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 yürü, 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 yürü. Al götür bakayım arabaya. Al bunları da al, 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 al. Sinan.
Aa bu komiserim.
E burada da mı sen ya?
Komiserim yanlış anlama, ben şimdi taksiciliği bıraktım, kabzımallığa başladım. Biz meyve yiyorduk, yani üzüm yiyorduk. E, hem ne demişler, e, bağa girdim üzüme, çubuk battı ki üzüm üzüme baka baka kararır. Ondan sonra e, bağcı yemek mi amaç üzümü dövmek mi? E, neyse üzüm yemen mi buyurma mı yani komiserim?
Hüseyin al bunları götür.
Hadi Sinan abi gidiyoruz. Hadi abi.
Hüseyin nedir senden çektiğim ya? Vallahi bir şey yapmadık oğlum, üzüm yiyorduk.
Hadi abi hadi hadi.
Üzüm yenen bari çok güzelmiş. Rızakı rızakı.
Hey maşallah ya, hey maşallah ya. Alın bunu.
Nereye alıyorsun? Kimi alıyorsun? Hayatımda ilk defa böyle ilik gibi karı bulmuşum. Onu mu vereceğim? Bilmiyorsun gari. Benim adım Süleyman. Gafillere vermem aman.
Bak dedeciğim bizim işimizi zorlaştırma. Ver şu bastonu.
Bırak şunu.
Ya de, dede bak.
Neyi veriyorum?
Ah, o kuşu kim koydu oraya? Ha, hadi yürü dedeciğim. Hadi gel.
Hayır, bırakın beni. Ben evleneceğim bununla. Seviyorum onu ben. Daha nikah yapacağız. Zifaf gecemiz olacak.
Tamam, tamam dedeciğim, tamam. Tamam, nezarette evlenirsin. Yürü kızım.
O, olur mu canım? Bırakın beni.
Yürü, yürü al bunu al.
Ben, ben bunu kime bırakacağım?
Yürü, yürü, yürü.